Evet, Spor Analiz programına hoş geldiniz. Konuğum spor yazarı ve yorumcusu Abdullah Ergün. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin, iyi günler.
Ee, tabii Yeni Malatyaspor Bandırmaspor maçıyla birlikte yüzleri güldürdü. İlk galibiyetini de aldı ama e, taçlanması adına Göztepe maçı biraz daha önem taşıyordu. Çünkü Göztepe de rakipler arasındaydı. Ee, iyi bir futbol var. Yakalanan birçok pozisyon var. Ama İzmir temsilcisinin bir pozisyonu gol oldu ve e, Yeni Malatyaspor sahadan bir sıfır mağlup ayrıldı. İlk önce maçın bir genel değerlendirmesini senden alalım.
Şimdi aslına bakarsan bu maçın özelinden çok önce kupa maçını konuşmak lazım. Yani kupa maçında e, rotasyonu geniş tutmaya çalışan Hasan Özer e, üç bir mağlup durumdayken doğal olarak biraz kenardaki hamle oyuncularını, takımın önemli oyuncularından birkaç tanesi sahaya sokunca biraz e, performans olarak, fizik kondisyon olarak biraz takım e, geriye düştüğünü düşünüyorduk.
Oyuna sokmak zorunda.
Çünkü bu tip maçlarda ne kadar oyuncuyu dinlendirirsen bir sonraki lig maçın çok büyük bir avantaj olurdu. Ama öyle olmadı. Sonuçta kupayı geçen, kupada turu geçen Yeni Malatyaspor oldu ama Göztepe ile oynayacak olan maç bence kupa maçından çok daha önemliydi.
Hocam orada Rahman'ı erken aldığını düşünüyor musun? Çünkü Rahman varken oyun üstünlüğü Yeni Malatyaspor'un elindeyken bir anda Rahman'ın oyundan çıkmasıyla beraber Ağrı e, üstünlüğü ele geçirdi.
Hoca da kendi açısından şöyle, yani bir sıfırlık üstünlüğü yakaladım, en azından bir kırk beş dakika bunu kenara alıp Göztepe maçında dinlendirme düşüncesi vardı.
Evet.
İşte bazen işte kenardaki o düşünceler falan sahaya yansıyamıyor. Ve bunun sonucunda e, çok önemli bir kupa maçıymış gibi, yani böyle tamam turu geçmek önemli ama ben Yeni Malatyaspor'un Göztepe maçının Ağrı maçından çok daha önemli olduğunu düşünüyordum. Ve maç, e, biz geçen hafta da burada program yaptığımız zaman Göztepe karşısında Yeni Malatyaspor'un işinin çok zor olacağını, çünkü e, takımda Yasin Öztekin gibi çok önemli bir oyuncunun olması bizim başımıza böyle olacağını düşünmüştük. Öyle de konuşmuştuk burada. E, Hasan Özer de bunun önlemini almıştı. Yani e, alan savunmasını biraz daha Yasin Öztekin'e yakın tutunca tecrübeli oyuncu, biraz bizim takım oyuncular da gençlerden kurulu olduğu için önce dört iki üç üç birin sol tarafında oynadı Yasin. Burada e, Barış, Barış doğal olarak sağ bek oynadı. Çünkü ta o sakatlığından dolayı kadroda olmayınca
Evet.
için üstüne oynaması gereken bir oyuncu. Çünkü Yasin de biraz e, savruk bir oyuncu olduğu için Barış burada görevini yaptı ama içeriye girdiği zaman sıkıntı burada başladı stoperler arasında.
Evet.
İşte maçın tek golü de ileride yapılan bir top kaybı. Ali Mali'nin kaptırdığı top. Ondan sonra iki pastan ceza sahası içerisinde iki sefer vurdular, üç sefer vurdu. En sonunda biraz da Burak Kavlak'ın arkadan gelen Yasin'i görmemesinden dolayı altı pasın içerisinde topu ağlara gönderdi. Gol dakikasına kadar Yeni Malatyaspor'un çok net pozisyonları vardı. Özellikle Buğra ve e, Ogün ikilisi pas oyununu hayata geçirince e, Ali ve Hacı Osman da çok boş alan bulmaya başladılar.
Evet.
Zaten bu iki oyuncunun boş alan bulması Yeni Malatyaspor ofansif zenginliğini ortaya koyuyordu. Geride kalan maçlarda olduğu gibi. Doğukan yine inanılmaz işler yaptı. Savunmada Burak, Filip ikilisi fazla zorlanmadı. Sadece gol pozisyonu haricinde. Yani Yeni Malatyaspor maçı kazanmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Ortadan geldi, kenardan geldi, sağdan geldi, kornerlerden geldi, uzaktan şut çekti, penaltı oldu, penaltıyı kaçırdı. Yani ben bu sezon T F F birinci Lig'de izlediğim maçlar içinde en zevkli ve gol pozisyonu olan tek karşılaşma bunu gördüm. Maçtan sonra İzmirspor'un teknik sorumlusu da yani Yeni Malatyaspor'un çok iyi bir takım olduğunu ve iyi mücadele ettiğini ama işte kendilerinde de Yasin, bizim ben konuştuğum gibi Yasin silahını çok iyi kullandıklarını söyledi.
Evet.
Sonuçta Yeni Malatyaspor Erzurum maçını kaybetti. Burada Göztepe maçı bizim için mutlak kazanılması gereken bir maçtı. Onu da kaybetti. Ben beraberliğe üzülecektim. Yani bu takım berabere kalırsa yazık olur diyecektim ama karşılaşma bir sıfır mağlup Yeni Malatyaspor ayrıldı ama oyun olarak çok güzeldi. Skor olarak kötüydü ama ben Yeni Malatyaspor oyuncuların iki kişilik futbolları biraz da görsel olarak ortaya çok iyi şeyler ortaya koydu. Yalnız maçtan sonra taraftarların Rahman üzerinden bazı çarpık seslerin çıkması Hasan Özer'in de moralini bozdu. Çünkü maç sonu yapmış olduğu açıklamada bunu beklemiyorduk. Çünkü Yeni Malatyaspor çok iyi futbol oynadı. Yani futbol bu işte böyle atamayan atarlar diye bir tabir vardır.
Evet.
Onun son örneği de Yeni Malatyaspor Göztepe maçında karşıladı.
Hocam Malatya'da şunu yaşadık. Yani <clears throat> biliyorsun Kasımpaşa maçında Sadık'a yönelik tepkiler vardı. Sadık'ın da tribünlere yönelik bir hareket oldu. Sonradan kadro dışı, sonradan Sadık'la yollar ayrıldı. Rahman Buğra için de böyle bir durum var. Oyundan aldıktan sonra işte taraftarlarla diyalog demeyelim de işte e, devam edin dercesine bir hareket vardı. E, normal mi? Yani bir oyuncu penaltı kaçırabilir, bir oyuncu net gol pozisyonunda kaçırabilir. Bu futbolun içerisinde var. Bunlar doğal olan şeyler ki e, yani penaltı atmak da o kadar yük üzerindeyken çok da kolay değildir diye düşünüyorum ben. Ne düşünüyorsun? Rahman Buğra'nın olan, buraya olan tepkiler, onun tribünlere yaptığı hareket.
Şimdi Yeni Malatyaspor'a iki transfer yasağı geldi. <clears throat> Burada taraftarların bu oyuncu grubuyla ligi biteceğini bilmeleri gerekiyor. Yani orada Rahman bu takımın önemli bir oyuncusu. Aynı zamanda takım kaptanı. Penaltıyı bizden çok onun atıp sevinmesi gerekiyor. Çünkü onun daha çok ihtiyacı var. Bu işten ekmek parası kazanıyor.
Doğru.
Yani böyle olduk yerde sanki dersin Yeni Malatya'nın süper bir kadrosu yok. Transfer tahtan kapalı. Bir de iyi futbol oynuyorsun. Penaltı kaçmış olabilir. Penaltı kaçtıktan sonra Rahman oyundan çıkana kadar takımın en etkili oyuncusu Rahman'dı, biliyor musun? O günden beraber yine orta sahaya sukul etti. Yine Ali Mali'ye yüksek toplar, Hacı Osman'a yüksek toplar, Doğukan o bilinen özelliğine savunma arkası koşan hep Buğra'nın e, parmağı vardı ilk e, hamlelerden dolayı. Şimdi maçtan sonra yapılan açıklamalar da onu gerektiriyordu. Ben Hasan Özer'in Rahman'ı oyundan almasını istemezdim. Çünkü on dakika on beş dakika kalmıştık. İyi de top oynuyordu.
Evet.
Yani burada kenardan gelen hamle oyuncusunun da ekstra bir katkısı da olmadı. Yani Rahman tamam penaltı kaçırdı ama kendisini toparladı. Yani oyunsal anlamda da takıma çok büyük bir katkı sunmaya başladı. Yani burada taraftarların biraz daha böyle e, sağduyulu olması gerekiyor. Çünkü burada bir oyuncunun, Rahman gibi bir oyuncunun takımdan yani bu şekilde moral bozukluğuyla gönderilmesi bundan sonraki maçlar için de bizim için dezavantaj.
Tabii.
Ama bunlar profesyonel futbolcu.
Yansıyor.
Bir şekilde bunlar kendini toparlayacaktır. Burada Hasan Özer'e de çok büyük bir görev düşüyor. Yani üzüldüğüm taraf sahada her şeyi ortaya koyan bir Yeni Malatyaspor varken bu protestonun gelmesi çok ilginç. Yani ben taraftarlardan bu takımı ayaktan alkışlamasını istiyordum ki bazıları yaptı. Birçoğunu da maçtan sonra inanılmaz derecede bir katkı sundu. Ama işte e, tabii ki taraftar haklı, kazanmak ister. Futbolcu kazanmak ister. Bizler kazanmak isteriz. Yani maçın kazanması kadar güzel bir şey olabilir mi? Bir hafta önce Bandırma'yı Bandırma'da yenmişsin. Rakibin Göztepe. Buradan alacağın üç puan biraz da seni biraz daha üst plana çıkartacak.
Ve rahatlatacak, nefes aldıracak.
Ama bunlar, bunlar yaşanmaması gereken bir şey. İnşallah bundan sonra bu tür olaylar yaşanmaz. Çünkü bir şeyi bilmeleri lazım. Bu takım bu oyuncu grubuyla bu sezonu tamamlayacak.
Hocam tabii şehir takımları için önemlidir seyirci. Ee, bir birçok maçı da izliyoruz aslında. Seyircinin o desteği, tezahüratı, e, futbolculara olan güveni, verdikleri destek bir anlamda maçı da çevirebiliyor. Bir birçok tribünde de bunu gördük. Ee, biz bunu niye sağlayamıyoruz hocam? Yani Süper Lig'deyken de çok fazla sağlayamadığımız bir durum diye bunu soruyorum.
Şimdi, şimdi Eskişehir Lig'in önemli takımlarından biriydi. Türk futbolunun. Şu anda üçüncü ligde kümede kalma mücadelesi veriyor. İç sahadaki maçtan da seyirci desteği. İnanılmaz.
Göztepe amatördeyken otuz bin kişi oynuyordu hocam.
Yine aynısı. Yine taraftarı gelmişti. Yani bunlar işte bir seyircinin takıma sahiplenmesine kadar önemli. Biz bunu birinci ligdeyken yaptık. Ama bizde bir şey var. Bir alt kümeye düştüğün zaman seyircimiz de bir alt kümeye düşüyor.
Yani bizde taraftar modeli şöyle. Bir Süper Lig taraftar modelimiz var. Bir T F F birinci Lig taraftar modelimiz var. Ama bu takım Süper Lig'e çıktığı zaman biraz daha tabii ki taraftar sayısı ama böyle bir günde yani takımın artık e, maddi ve manevi anlamda sıkıntı yaşadığı bir ortamda takıma sahip çıkılması gereken ortam şimdiki ortam. Bir de biraz önce söylediğim gibi yani çok iyi futbol oynandı. Yani daha ne yapsın yani her şeyi yaptı. Yani her türlü gol atma adına futboldaki doğrular neyse hepsini sahaya yansıtan bir Yeni Malatyaspor vardı. İşte bunun referans kabul edip bundan sonraki maçta da bu takıma sahip çıkılması gerekiyor.
Evet. Tabii <laughs> hem iç sahada hem de deplasmanda iyi oynayan bir Yeni Malatyaspor var. Yani e, evinde saldıran, deplasmanda e, rakibini bekleyen, ona göre saldıran veya kontratağa çıkan bir Yeni Malatyaspor değil. Her, her iki yerde de yani e, bugün bu hafta Göztepe maçında nasıl bir Yeni Malatyaspor izlediysek e, gelecek hafta Altınordu maçında da aynı Yeni Malatyaspor'u izleyeceğiz. Yani hücum eden, gol arayan, e, futbolun doğrularını yapmaya çalışan e, dinamik, mücadeleci bir genç takım. Ama hocam iç sahada bir türlü şeytanın bacağını kıramama gibi bir durum var. Yani iç sahada istediğimiz galibiyeti alamadık. Neye bağlıyorsun?
Şimdi söylediğine bir katkı yapmak istiyorum. Bu takım savunma yapmaz. Yani Hacı ile Ali Mali'ye gel savunma yap desen yapmazlar.
Evet.
Ve bunlar aklı fikri topu alıp rakip kaleye gitmek. Aynı şey Doğukan için de geçerli.
Ve dikine gitmek yani şey de değil.
Ya bir an önce iki pastan Yeni Malatyaspor dün gol pozisyona girdi ya. İki pastan bir uzun top attı bizim o sağ taraftaki Arda daha. Direkt karşı karşıya kaldı Ali Mali. Maçın daha birinci dakikasıydı. Aslında bir sıfır öne geçeceksin. Yani bunlara nasıl diyeceksin ki yani gel Ali Mali, gel Hagi Osman gel biraz savunmaya yardım et. Mümkün değil. Burada savunma yapacak bir oyuncu varsa o da o gündür. O Rahman geldikten sonra doğal olarak o da savunmaya biraz ağırlık vermeye başladı. Evet. Rahman yokken oyunun iki yönlü oynayan bir o gün vardı. Yani şimdi bu pozisyonda baktığım zaman Yeni Malatyaspor'un bu özelliği var. Yani bu özelliğini kalan maçlara taşıyabilir mi? Taşıyabilir. Ama dediğim gibi e, bu takımın biraz da e, tecrübeli bir oyuncunun ne kadar önemli olduğu belli oluyor. Buradaki en büyük tecrübeli oyuncu konumunda da Buğra var. Yani orta sahada hem pas trafiğinde hem pas futbolunda, savunma arkasında, savunmaya yardım noktasında çok iyi işler yapıyor. Bundan sonraki süreçte ne olabilir? Dediğim gibi Altınordu maçında bu takımın e, ben bilmiyorum yani bir puana çıkıp da oynayalım diyeceğini. Yine bunlar çıkıp saldıracaklar. Çünkü ligi takip eden artık teknik adamlar da maçı anlatan spiker de söylüyor. Yani ligde oynadığı futbolla bulunduğu yer orantısı olan tek takım Yeni Malatyaspor'u söylüyor.
Evet.
Bu, bu futbolu ben Yeni Malatyaspor'un biraz daha olgunlaştırdığı anda biraz daha başarılı sonuçlar alacağını düşünüyorum. Çünkü mental olarak e, Yenilgiyi kabul etmeyen bir yapısı var. Yani penaltı kaçtıktan sonra o futbolcuların performansları enteresan bir hale geldi. Yani birden savunma orta sahaya geldi. Filip ileriye gitmeye başladı. Burak gelmeye başladı. Zaten kenar hücum savunmacılar sürekli olarak öndeydi. Yani burada Göztepe takımı kontraya çıkacak fırsat bulamadı.
Evet.
Yani bir enteresan bir maç ki yani oyunun boyutunu her şekilde sokan Yeni Malatyaspor'du. Yani bir ara on beş yirmi dakika oyun tamamıyla Göztepe yarı alanda oynandı. Yani bu zenginliği bundan sonraki maçlara oyunsal anlamda taşıdığın gibi skora da taşırsa Yeni Malatyaspor için sorun olmaz.
Ee, peki hocam şöyle bir durum vardı. İlk yarıda istenilen puanı toparlayamazsa Yeni Malatyaspor, transfer tahtasının kapalı olması da göz önünde bulundurulursa ki ligde hedefleri olan takımlar var. E, transfer tahtaları da açık ki durumlarına göre devre arasında kadrolarını güçlendirme durumları da var. Ki şöyle bir durum var. Belki bizim oyunculara da transfer teklifi gelme durumu olabilir. Çok ciddi teklifler de gelebilir. Yeni Malatyaspor ikinci yarıda kabus yaşar mı? İlk yarıda istenilen puanı toparlayamaz.
Şimdi önce puan sıralamasına bakmak lazım. Yani fazla bir fark yok arada.
Evet.
Eğer dün Yeni Malatyaspor kazanmış olsaydı farklı şey konuşacaktı.
Göz, Göztepe'yi altına almış olacaktı.
Yani o ligde artık bir üsttekilerle alttakiler belli olmaya başladı. Yani ikiye bölündü. Ortası yok. Bir üstteki zirve oynayan takımlar var.
Evet.
Bir de altta Yeni Malatyaspor'un bulunduğu bir grup var.
Küme düşme mücadelesi veren.
Şimdi burada e, öyle an gelecek ki yani Yeni Malatyaspor Bandırma'dan bir puan alsa bile biz sevinmeyebiliriz. Alınan skorlara göre. Ama bizim iç sahadaki maçlarımız burada çok önem taşıyor. Dediğim gibi yani puan anlamında geriye düştüğü zaman o transfer, ara transferde Yeni Malatyaspor'un oyuncularına transfer teklifi geldiğini de bazı yetkililer söylüyorlar. Yani
Şu andan itibaren geliyor aslında devre arasında.
ya biraz da futbolcu burada e, tabii ki kendini göstermek zorunda. Çünkü o kadar çok önemli oyuncular Yeni Malatyaspor'dan gitti ki bugün Başakşehir'deki Yusuf'un Avrupa'ya transferi konuşuluyor. Alex için performans ortada.
Ki Fenerbahçe maçında Yusuf yoktu.
Winner. Ya Fenerbahçe için çok büyük bir tabii ki.
Çok arandı yani. Tabii.
Yani o anlamda baktığın zaman Yeni Malatyaspor artık şey gibi oldu. Yani böyle büyük takımların artık gözlem altında tutulması gereken bir takım göster.
Yani aslında futbolcu üreten değil ama doğru futbolcuları kadroya katan bir Yeni Malatyaspor vardı.
Şimdi biz Süper Lig'deyken o son haftalarda biz Ali Mali veya Agi Osman ikilisini eğer oynatmış olsaydık bugün iki oyuncunun ben Yeni Malatyaspor'da olacağını düşünmüyordum. Ama bundan sonra ara transferde yönetim nasıl bir karar alır ki toplayacağı puanlar çok önemli. Yani belli bir kriterin üzerine puan topladıktan sonra artık e, transfer tahtası açılana kadar bir şekilde bu oyuncuları kadroda tutma zorunluluğu olmalı.
Yani en azından bu sezon bu oyuncular kadroda tutulacak.
Tabii ki mutlaka. Yani o iki tane oyuncu giderse zaten bizim hücum anlamında çok büyük kayıp olacak.
Ee, peki istenilen puanı toparlayamazsa ilk yarı için diyorum hocam. O biraz daha zora sokar mı ikinci yarıda?
Yani, tabii ki
Yoksa bu takım Devre arasında bir kamp yerse çok daha farklı bir Yeni Malatyaspor mu izleriz?
Ben Yeni Malatyaspor'un puan anlamında e, bekleneni sağlayacağını düşünüyorum. Yani dünkü oyunu gördükten sonra burada yapılacak tek bir şey var. Takıma sahiplenmesi. Yani geçen hafta Bandırma maçından sonra işte Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu prim olsun, işte ortaya konan futbol, işte gelen olumlu tepkiler.
Sayın Valinin verdiği destek.
Ya bu çok önemli. Yani bunu, bu morali biraz daha biz yukarıya taşırsak Yeni Malatyaspor zaten ligdeki takımları seyrediyoruz. Ya gerçekten Yeni Malatyaspor puan olarak kalma olmasa da oyun anlamında zirvedeki yer alan takımlardan hiç farkı yok. Hatta herkes şu anda Yeni Malatyaspor'un karşılaşmak istenmeyecek takımlar sıralamasında Yeni Malatyaspor üst sıralarda yazdıklarını da düşünüyorum. Çünkü çok enteresan bir takım. Yani önlem alınacak bir takım noktasına geldi ama hangi oyuncuya? Üç tane ileride enteresan oyuncu var yani.
Evet.
Öyle enteresan ki yani çapraz koşuları var, dinamikleri iyi.
Her an skoru değiştirebilecek.
Yani ilginç bir adam eksiltme özellikleri var. Yani bizim ligde de biliyorsunuz savunmada oynayan oyuncuların biraz tecrübe noktasında belli bir yaş grubunda olması herhalde onların rüyalarını süsledi bu iki oyuncuyla karşılaşmamak için verdikleri mücadele. Bu özellikle bundan sonraki maçta da sıkça yaşanacak.
Evet. Hocam tabii Malatya Arguvan Spor üçüncü ligde mücadelesini sürdürüyor. Çok istikrarsız sonuçlarla geldi onlar da. dört haftadır galip gelemiyorlar. Son Beyoğlu maçı da biraz hezimet oldu açıkçası Arguvan açısından. Buradaki yapılanmayı nasıl görüyorsun? Ee, sezona işte birleşme olacak, farklı bir yapılanmayla girecek. Malatya'nın e, başka bir takımı olacak. İşte bir, bir şekilde ismi değiştirildi. Farklı bir yapılanma olacak derken her şey boşa çıktı. Sonradan hemen bir yönetim oluşturuldu. Transfer, kamp süreci derken e, alelacele lige başladılar. Nasıl görüyorsun oradaki yapıyı?
İşte lige hazır gelmemeni, gelmenin, hazır olarak gelmemenin en büyük nedenlerinden biri de bu işte. Biz haftalardır yazıyoruz, konuşuyoruz. Yani eğer bir takım ki şampiyon olmuşsun, bir ekstra bir şampiyonluk kazanmışsın.
Evet.
Yani burada sizin karar verme süreniz sadece bir hafta. Bir haftada siz karar verecektiniz. Yeni bir yönetim olacak. Kendiniz mi yapacaksınız? Ee, sportif bir direktör takım başına getirecek misiniz? Bilmeyebilirsiniz ama bir sportif, profesyonel sportif, profesyonel bir adam getirdiğin zaman bu takımın yapılanmasını yapardınız. Yapmadınız. Bir hafta geçti, iki hafta geçti, üç hafta geçti. Ondan sonraki süreci siz de anlattınız. İşte birleşme dolu falan filan. Bunlar hep biz bunları yaparken rakiplerimiz zaten kampa gitmişti. Transferler tamamlanmıştı. Hazırlık maçı yapıyorlar. Daha biz burada şundan birleşelim, bundan birleşelim. Yani bu takımdaki pro futbolcuların hiçbir suçu yok. Takımı bu hale getirenler sezon başında bu yapılanmayı yapmayan, yapmayan idarecilerdir.
Evet.
Yine de aldıkları skor, yani aldıkları puanlar benim için çok büyük başarı. Aradaki fark kapandı mı? Bana göre hala kapanmadı. Diğer takımlar arasındaki fark devam ediyor. Hem oyunsal anlamda, mental anlamda. anlamda. Bunu kapatmak için de bir an önce e, ilk yarının tamamlanması, e, transferlerin de akıllıca bir şekilde yapılması çok önemli ki böyle kulüplerde zaten Menajerler falan devreye girdiği zaman nasıl bir tablo ortaya çıktığını siz de iyi biliyorsunuz. O anlamda e, yani yeni e, Arguvan Spor'un yenilmesi benim için sürpriz olmadı. Çünkü hazır bir takıma yenildi. Çok iyi bir takım. Yapacakları tek bir iş var. İsa'daki maçlarda toplayabildikleri kadar puan toplamaları gerekiyor. Bir de takım savunmasını deplasmana taşıdıkları zaman en azından ilk yarının sonunu böyle getirirlerse ikinci yarı biraz daha iyi şeyler ortaya çıkabilir.
Yeşilyurt'ta aynı kaderi paylaşırlar mı hocam?
Yani Yeşilyurt, Yeşilyurt'un zaten geldiği nokta tam bir futbol okullarında okutulması gereken bir ders. İşte ondan ders çıkartırlarsa biraz da Arguvan Spor'un yöneticilerinin de e, çevrelerine bakmaları lazım. Yani futbolumuzda neler oluyor, neler yaşanıyor. Bunun örnekleri var ki en büyük örneklerinden biri Yeşilyurt Belediyespor. Aynı sahne yaşamamalar için hem saha içinde hem de saha dışında çok büyük bir mücadele vermeleri gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.